Tekrardan merhaba arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı. Bugün sizlerle değişik olaylar olacak. Bugün daha iyi gün ya. Çok çok güzel ya. Oh oh, mis gibi hava ya. Gidelim ya. Ha, kim aradı? Lütfen gelir misin ya? Nereye geleceğim ya? Gel, Ben Ten'i yakaladım. Ona biraz komik şeyler yapalım. Vallahi ama çok keyfim geldi arkadaşlar. Gidelim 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 ya. Oho, şimdi rahatımı aldım ya. Ne kadar iyi günmüş ya. Ah. Her neyse gidelim. Ah. Ne yapıyorsun ya? Şu mu yan? Ben tanısın. Ha. Ben tanısın. Vallahi çok komiksin ya. Ulan beni mi yandırıyorsunuz ha? Yandın, yanacaksın. Şimdi birazdan yanacaksın. <laughs> Bugün yanında saatin çalacağız. Saatin çalacağız. Senin güçlerin çalacağız. Bütün zanazoru da şey yapacağız. Hepsi kim? Ya neydi? Vilgax yanında olacak. Ha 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 ha. Olamaz. Şimdi bir makine yapacağız. Hadi. Arkadaşlar birisi. Ha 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 ha. Hadi gel. Hadi. Benten'in Saad'ın eşyasını çaldık. Şimdi birisi yapabilir ama. Her neyse uzaylılar yardım edebilir. Ona bir şey yaparlar. Her neyse ya. Örttüm san. Hayır hayır. Tamam. Çok güzel ya. Oo, sen misin ya?
Bip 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 bip.
Baya güzelmiş ya. Oo, baya güzel ya.
Bip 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 bip.
Arkadaşlar, Ben Ten'in ilk safha şöylelerini görüyorum. Ateş topu ne? Dört kollu. Ha ha. Ha ha. Senin her şeyini çaldık. Ha. Seni de çaldık baya. Baya seni çok seviyorum. Ah, beni vuruyor. Vurma be. Vurma be. Vurma be. Vurmuyor. Vurmasın ya. Seni gebertirim. Ateş topu ya. Sen ne kadar Allah lan. Arkadaşlar hadi. Hadi şimşek kızı. Baya güzel ya. Sen çok güzelsin. Baya sen bu işini daha seviyorum. Nasıl? Ben şu adamları görmüyorum. Ha ha ha. Baya güzel. Konuşma be. Ha, sen elmas kafa. Seni hiç görmedim. Seni hiç görmedim. Şimdi de görüyorum. Bakın makineler şöyle ya. Ha ha ha. Uhu. Ne kadar güzelsiniz. Aa, bol kanat arkadaşlar, görüşmek üzereyiz. Ben söyleyeceğim. Arkadaşlar görüşmek üzereyiz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Şurayı açalım. Oho. Daha çok güzel geliyor. Daha da görüşürüz. Bay bay.